Nefsin, ruhun, aklın ve bedenlerin yaratılışı. Mesela insanlar genel manada insanoğlu dediği vakit, Ademoğlu dediği vakit tek bir yaratık düşünürler değil mi? Ama Allah Zülcelal Hazretleri Adem Aleyhisselam'ın hamuruna birkaç farklı yaratık karıştırarak yoğurmuştur. Tek bir yaratık değildir yani. En basitinden ruhu biliyorsunuz, bak beden var, ruh var, farklı farklı değil mi? Zaten şeyden hangisinden başlayalım? Bedenlerden başlayalım, hamurdan ki hani diğerlerini ona ekle ekle gideriz. <clears throat> İlk yaratılışı anlatmıştık. Hz. Adem Aleyhisselam'ı anlatmıştık değil mi? Kanalda bulursunuz, bizim çocuklar umarım sağa sola bir yere link atarlar boş vakitlerinde olursa, çok meşguller onlar da. Çok iş adamı bizim, neyse. Hz. Adem Aleyhisselam'ı anlattık. Hz. Havva validemizi anlattık. Özel yaratılışlı olanları. Allah Zülcelal Hazretleri'nin özel yarattığını yani şuraya kadar anlattık. Halakaküm min nefsin vahide, sizi tek bir nefisten yarattık ve halaka minha zevca, ondan da zevcesini yarattık. Bu kısma kadar anlattık. Besse minhuma ricalen kesiren ve nisa. Ondan da pek çok kadın erkeği türettik. Bu kısmını anlatmadık. Bu kısmını da anlatalım ki hani bizim yaratılışlarımızı. Yani bana hiç bakmayın, Allah Zülcelal Hazretleri lakat alimtümün neşetel ula. Muhakkak ki siz ilk yaratılışı bildiniz buyuruyor. Anlatıldı yani. Şeyler geriye dönebilir isteyenler. Yani onun orada neler var almak isteyenler dönebilir. Biz buradan sonra hani o ikisinden birçok erkeği ve kadını türettik kısmını Allah Zülcelal Hazretleri anlatıyor. Oradan başlayacağız. Nasıl türettiğini zaten az çok herkes biliyordur. Yani şeyi arayıp da hocam eşim çocuk yapmak istiyor ne yapmalıyım gibi soru soran çıkmaz herhalde bizim film repliği. O kısmını biliyordur herkes zaten. Oradan sonrasını anlatıyor Allah Zülcelal Hazretleri. Sümme cealna nutfeten, sonra o nutfeyi aldık. Fi kararin mekin, sağlam bir karargaha yerleştirdik Allah Zülcelal Hazretleri buyuruyor. Bu sağlam karargah neresi? Anne rahmi. Karargah denilen yer, yani onun için karar verilen yer manasında. Nutfe dediğimiz şey ne? Bir su damlasından bile, yani bir su zerresi gibi düşün. Bir su zerresi. <clears throat> Sümme halakna nutfete, ondan sonra Allah Zülcelal Hazretleri o nutfeyi aldı. Alakaten bir alaka haline getirdi. Yani bir kan pıhtısı haline getirdi. Alaka ne demek? Hani Türkçe'de de kullanırız ya, muallakta kalmak. Askıda kalmak. Yani ne o tarafa gidebiliyorsun ne o tarafa gidebiliyorsun. Tam arada kalıyorsun ya. Veya suyun öz kütlesi bir değil mi? İçine öz kütlesi bir olan bir madde attığın vakit suyun içinde askıda kalır ya. Alaka işte kan pıhtısı anne karnında öyle tutunur, rahimde askıda durur. Allah Zülcelal Hazretleri o halini anlatıyor. Neredeydim? Sümme halaknel alakate fe halaknel alakate, sonra Allah Zülcelal Hazretleri o alakayı aldı, o kan pıhtısını mudgaten bir çiğnem et parçası haline getirdi. Hani şu kadarsın, bir lokmasın yani daha.
Sümme bitti mi? Bitmedi. Şekilden şekile çeviriyor Allah Zülcelal Hazretleri. Sümme fehalaknel mudgate, Allah Zülcelal Hazretleri o mudgayı aldı. İzamen kemiklerini yarattı. Ve kesefnel izame lahmen. Bu sefer de o kemiklere etini giydirdi Allah Zülcelal Hazretleri. Sümme enşetnâ halkan ahar. Ondan sonra da farklı bir yaratışla yarattı. Peki bu farklı yaratış ne? Yok mu? Nefa fihi min ruhihi.
Ona ruh üfledi.
Ona ruh üflendi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadisi şerifinde buyurmuştu. Sizden her biriniz anne rahminde 40 gün nutfe, 40 gün alaka, 40 gün mudga şeklinde, yani bir çiğneme parçası şeklinde durursunuz. Ondan sonra Allah Zülcelal Hazretleri bir görevli melek gönderir. Size ruh üflenir.